Kalbin ruhun gıdası da bak aklı fikri de doyuruyor yani. Ondan şimdi neden Risale-i Nur? Ha bak o da. O iki kardeş gidince onlar, abi oraya gittiler de aklıma şey geldi. İşte defalarca böyle son zamanda bir sadakat yemini yaptırırken sadakat yemini. Yani sadakat yemini yani. Bir, bir, öyle evvel kendi yemin ederdi. Sonra bakalım. Mesela benim aklımda önce var, bunu söyleyeyim de mesela Sungur dersin, hesabını gelenlere. O da Sübeyir abi resmi küçük derdi. Değil mi? Biz hep bize gelir. Mesela Sungur deseler ki gel yapsam Almanya'da Mark vekili oldu. Milliyetin Bakanı yani. Yine nurları neşret. Ha Said'den ayrıldı. Şimdi bundan dolayı üstadın vefatı hiç düşlemedik yani. E sen de ayrı deyince diyor, üstadda epey bir var yani. O mana değil mi? Tamam, kırk elli daha var ki yani öyle diyor. Said'den ayrıldı. İlahi işte böyle. Geldiler böyle. Mesela derdi. Alem misalden bana temessül etseler. Şah-ı Geylani ve Şah-ı Nakşibend. Deseler ki ya Said, sen bu azam ihlas mesleğini bir parça değiştir. Biraz tarikat var olsun. Yani nasıl? O zaman talebelerin yirmisi artacak. Hatta Celbayır derdi, Celbayır. Bunlar gibi burada ders açacak. Eğer yatmazsan talebin yarısı dağılacak, kitapların müsaade olacak, hadisler vesaire ilahi. Ben diyeceğim ey üstadlarım, Sıddık Ekber Radıyallahu anh demiş ki, Ya Rabbi, vücudumu o kadar cehennemde büyüt ki ehli bana yer kalmasın. Ben de dedi bu azam-ı sıddıkiyetin bir zerresine nail olmak için bu azam ihlas mesleğini terk etmeyeceğim diyor. Üstad bize yazıyor, yazıyor. on iki tarikattan size ders verebilirim dedi. on iki tarikatta. Bu da bir yol mesela. Her mesela menzil şehrine biz gördük bizim Irak'tan, batıdan yani. Otobüslerle gelenler görse, bütün değil menzile, hep menzile. Nasıl? Herkes böyle. Arkadaş o da fayda oldu yani elhamdülillah. Misal yani. Tarikat tarikat yani bir Allah'ın yoludur. Bu da bir nurdur yani. Üstad o tarzı şey edebilir yani. On iki tarikattan ders aldığına göre bak o tarz yapma. Ağırdan böyle ilim ve bu asıl efkar var ya. O baktı şey teveccüh ediyor yani.
Tahkik mesleği var ya, tefekkür mesleği. Yani ilahi o tarz şeydir. O zaten o tarikatlar var, tamam. Onlar bir ihtiyacı karşı ederler. Gel bak burada. Gördünüz mü şu? Demin okuduğumuzda atom bombası mesafesi. Buyurun. Bütün ilimler, fenler önünde diz çöker eğilirler. Buyurun. Ne unuttu? Buyurun. Çekirdekte, tohumdaki tecellileri, bahar ve yazdaki kainat böyle öyle ispat ediyor. Öyle der. Şimdi bu şey. O biraz da tabii ağır geliyor. Ama yani. Tabii. Ama biraz da ağır hakikaten diyor. Ama hamdolsun bir nurda bir feyiz hamdolsun. O da var yani ama sırf nur feyiz o değil de bir de ilim mesleği, tahkik. Diyor ya ilimde, mesela ilim nasıl ilim mesleği? Kastamonu yine ver bana. Ya ver onu ha. Bakın nasıl ilim mesleği? Bu Hizb-i Nuriye var bir. Cevher'deki Hülasanın daha büyük bir şey var. Hoca onları okuyup bazen okuyup şey diyor işte hoca. Hizb-i Nuriye. Yani Ayet-ül Kübra'nın Arapçası demek kısmen. Bu Hizb-i Nuriye benim şahsıma ait pek büyük bir kerameti maneviyesi var. Şimdi beyan zamanı geldi. yirmi üç sene evvel eski sayı yeni sayıyla inkılap ettiği zaman tefekkür mesleğinde gittiği için tefekkürü saatin hayrın min sene sırrını aradım. Yani bir saat tefekkür, tefekkür saat hayrun min sene. Bir sefer daha iyi zaten hadis-i şerif. O sırrı aradım diyor usta. Aramış bir zaman yani o. Tabii arar ya, akıllı adam. Öyle akıllı bir hoca değil mi yani? Sen bir saat tefekkür, bir sene ibadet sevap kazanmışsın. Peygamber böyle buyurmuş. Bu nerede? Bunu bulacak illaki yani. Denizin dibinde mi? Gökyüzünde mi yoksa yerde mi? Bulacak mutlaka. Bediüzzaman ya bulur. Onu aradım diyor bakınız. Her bir iki senede usul ya Arabi ya Türkçe bir risale diyorum, suret değiştiriyorum. Arabi Hatım Risalesi'nden ta Hizb-i Risalesi'ne kadar o hakikat devam edip suretler değiştirerek ta Hizbül Ekber Nuriye suret dairesine girdi. yirmi seneden beri ne vakit sıkılsam, fikir ve kalbi yorgunluk bir usanç gelse, bu hizbin bir kısmını mütefekkir okumuş isem, o sıkıntıyı ve usanç ve yorgunluğu izale ediyordu. Hatta bila istisna, her gece sabaha yakın dört beş saat meşguliyetten gelen, Bir de bir şey de açıklıyor yani. Ya ben o zaman ne zaman kalkar dedim, ben geceleyin bak burada açıklıyor. Hatta bila istisna diyor, hiç, hiç, hiçbir geceyi fark etmeyerek yani. Bila istisna, bak hatta bila istisna, her gece sabaha da yakın dört beş saat meşguliyetten gelen o saat işte oluyor yani. İbadet, yaptı, yorgunluk bu hizmin bir ismini olmasa içinde kalmış diyor. Mühim bir hakikati vakat münasebetiyle bu zamanda ehli medrese hocalara tarif eden bir meseleyi beyan ediyorum şöyle ki. Eski zamandan beri ekser yerlerde medrese tayfası tekkeler tayfası serkuru etmiş. Serkuru baş yemek yani. Yani medrese ehli tekke, yani tekkedeki şeylere, tekkedeki zaviyedeki yani böyle ehli kapsatlara baş geçiriyor. Yani inkiyat gösterip onların, onlara velayet seferleri için müracaat etmişler. Onların dükkanlarında ezvak-ı imani. İman hakkı ders değil de böyle bir, bir de imanın sahipleri var yanında. Ezvak-ı imaniye. Ezvak-ı. Onların dükkanlarında ezvak-ı imaniyeyi ve envar hakikati aramışlar. Hakikat yollarında. Hatta medresenin büyük bir alimi, tekkenin küçük bir veli şeyhin önünü öper tabi olurdu. O abahat çeşmesine tekke, tekkede aramışlar. Halbuki, halbuki medrese içinde daha kısa bir yol, hakikatin envara gittiğini ve ulûm-u imaniyede, iman ilimlerinde, ulûm-u imaniyede daha safi ve daha halis bir ab hayat çeşmesi bulunduğunu ve amel ve ubudiyet ve tarikattan daha yüksek. Burada amel dediği nafile amelleri yani. Ve amel ve ubudiyet ve, ve tarikattan daha yüksek ve daha tatlı ve daha kuvvetli bir tarik-i velayet. İlimde, hakaik-i imaniyede ve ehl-i sünnetin ilmi kelamında bulunmasını ve Risale'i Nur Kur'an-ı beyanı bir mucize manidesiyle açmış, göstermiş meydandadır. O da Kur'an'dan çıkmış yani bu asırda. Yani arkadaşlar, mesela bizim bir arkadaş vardı İstanbul'da öyle dedi. Ya kitabı buraya koy, şuraya da masaya çay koy. Ondan sonra otur şöyle, oku böyle sarılıyor. Bazı günler canım bakmış. Bu işte talebenin şeyi yani böyle. İşte böyle yani bu asra, bu asra göre.
Misal yani. Şimdi hamdolsun bak, her Türkiye her yerinde okuma programlarında böyle çay içmezler yani. Daha ciddiyetle gençler vardır. Bu iş devam ediyor elhamdülillah. Öyle değil mi şimdi? Ya nasıl elhamdülillah. Ama o tarz böyle bir cazibe, bir cezbe hali vermiyor yani. O cezbe hali yok. Mütefekkirane hali şey diyor. Evet kardeşler ya, burası aklıma geldi de şimdi bu münasebet bunlar böyle. Onun dersi böyle. Mesela nasıl şeye dair? Ha ben sen buraya yapalım. Nasıl olsa.
Allahu nuru semavati vel ard ayetinin beyanında seyahat-ı kalbiye ile her bir ismi ilahi bu kainattaki bir alemi nurlandırdığını ve zulümatı dağıttığını gördüğüm gibi
Yaptın ya baştan ya. Açıldı kapısı.
Aziz Sıddık kardeşlerim, Hizb-i Nuri'de hem tefekkuru sa'a sırrı hem külli bir ubudiyet bulunduğundan şimdi bu vakitte kuvvetli bir emareyi müşahede ettim. Bugün Risale-i Nur'un Hizb-i Nuri'sinden bir kısmını ve Cevşen-ül Kebir'den dahi bir kısmını okurken gördüm ki kainatın envaını ve alemlerini yirmi dokuzuncu mektubun ahir kısmı Allahu Nuru Semavat vel Ard ayetinin beyanında seyahat-ı kalbiye ile her bir ismi ilahi bu kainattaki bir alemi nurlandırdığını ve zulümatı dağıttığını gördüğüm gibi aynen ve daha başka bir şekilde Cevşen-ül Kebir ve Risale-i Nur ve Hizb-i Nuri dahi kainatı baştan başa nurlandırıyor, zulmat karanlıklarını dağıtıyor, gafletleri, tabiatları parça parça ediyor. Ehli gaflet ve ehli dalaletin altında saklanmak istedikleri perdeleri yırtıyor gördüm. Kainatı envaiyle pamuk gibi hallaç ediyor, taraklarla tarıyor müşahede ettim. Ehli dalaletin boğulduğu en son ve en geniş kainat perdelerinin arkasında envar-ı tevhidi gösteriyor. Ez cümle, iki gün evvel İsmi Hakem nüktesini okuyan bir Nakşi dervişi, güneşin ve manzumesinin bahsini Risale-i Nur mesleğine vecih tatbikini anlamamış. Demiş, bu da ehli fen ve kozmografyacılar gibi bahseder, tevehhüm etmiş. Yanında, yanında ona okundu, ayırdı. Bu bütün bütün başkadır dedi. Demek kozmografyacılar gibi ehli fennin en son ve en geniş noktayı istinatları ve medar gafletleri olan perdelerde nur-u ehadiyeti gösteriyor. Orada da düşmanlarını takip ediyor. En uzak tahassüngahlarını bozuyor.
Her yerde huzura bir yol gösteriyor. Eğer güneşe kaçsa ona der, o bir soba, bir lambadır. Odununu, gaz yağını veren kimdir?
Yani şimdi güneşe kaçsa öyle der. Yani güneşe kaçsa yani. Dedi ki yani ya, ya böyle mi bak? Hep Allah bak güneş olunca güneş şimdi sıcak veriyor, şey diyor. Meyveler, zebzevatlar böyle olgunlaşıyor, pişiyor, şey diyor yani bak. Yani hani yani bunu yani güneş yapıyor gibi yani. Hem var ya, eğer güneşe kaçsa yani, o şeyleri güneşe verse yani, Allah'a değil de ona der diyor. Ne der diyor? Onun odununu gazını kim veriyor? O güneşin odununu gazını ona öder diyor.
O bir soba, bir lambadır. Odununu, gaz yağını veren kimdir? Bil, ayır, başına vurur. Hem kainatı baştan başa aileler hükmünde tecelliyat-ı esmaya mazhariyetlerini öyle gösteriyor ki gafleti imkanı olmuyor. Hiçbir şey huzura mani olmuyor. Ehli tarikat ve hakikat gibi huzuru daimi kazanmak için kainatı ya nefyetmek veya unutmak, daha hatıra getirmemek değil.
Yani onlar da bu Hakikat-i Muhammed'den çıkmış yani. Tarikat böyle işte öyle. Aslında böyle. Mesela en, en büyük Evliya Azime'den Şah-ı Nakşibendi olsun. Sonra kalmış öyle yani. Mürşitler yani. Büyük muazzam mürşitler yani. Onlar öyle. E niye şimdi burada böyle tarikat? O şimdi Nur'un farkı onun için yani. Hepsi bunu Kur'an'da yani. Diyor ya. Ne diyor bu Arapça şeyinde? Selektu tarikan gayrimesluk beynel aklı vel kalp diyor bir yerde. Ben diyor gayrimesluk şimdiye kadar sülük edilmemiş bir yolda sülük ettim diyor. Akıl ve kalp beraberliğinde. Bu da Kur'an'dan bir yol bu Osmanlı'dan sonra çıkmış yani bu, bu zamanda. Selektu tarikan ben bir yolda sülük ettim gittim. Gayrimesluk. Şimdiye kadar sülük edilmemiş bir yolda gittim. Yok yani benzeri. Beynel aklı ve kalp. Akıl ve kalp beyninde ortasında bir yolda gittim diyor. Her neyse ne diyor? Mesela şu tarikat tabii feyiz. Zikrullah da feyiz verir hepsine elhamdülillah. Nur yani elhamdülillah. Tabii. Hiç olmadı tabii. Çok. Zaten dedi. Baktım tasavvuf, tasavvuf mesleği çok feyizli, çok nurludur. Fakat azami itiraz diyor. Kalbi hareket eder. Sonra dedi Kur'an'ı istimdad ettim, rahmetine bu Risale-i Nur'u verdi, gönderdi. Malum, tabii o şey. Ama bu şeyler, bu nasıl, bu nedir bu yol? Demin bahsettim ya, ve fi külli şeyin ayet. Her şeyde neye bak? Yaprağa bak, ağaca bak, kuşa bak, zerreye bak, hücreye bak, insan yapısına bak.
Semalar ilahi. Ve fî külli şey. Her şeyde lehu ayetun. Lehu onun için, Allah için bir ayet, bir amare, bir delil vardır. Tedullu ala ennehu vahid. Onun bir olduğuna delil ederler. Yani mesela misal yani. Necashi'nin hakikatler. İlk bu zamanda bu madde asrı. Madde öyle mi? Liselerden başlıyor, üniversitelerde. Her yerde kainat fenleri oturuyor. Öyle mi? Söylüyor mu? Öyle bakıyor, Devam edelim. Bizim Tahsin Tola vardı ya, Nur'da, liseye geldi. Şeyden mezun olmuş. Yani Afyon Lisesi'nde. Isparta Lisesi yok. Süleyman Demirel de orada. Yani o zamanlarda Isparta Lisesi yok. Beş vilayet. Antalya, Uşak, efendim Burdur, Isparta, sonra Kütahya'nın lisesi yok. Afyon'dan okuyorlar. Şimdi bir kazada kaç lise var? Allah'ını söyleyin ya. O vilayetlerde şimdi üniversiteler var. Hep okudukları fen ilimleri, kainat fenleri yani. Öyleyse öyle bir ders lazım ki aynı o ilimlerde, aynı o fenlerin şey bahslerinde tevhide yol göstersin. Cenab-ı Hakk'ın varlığına bir esma-ı hüsnasının tecelliyatını göster. İşte Risale bu manadır. Öyle arkadaşlar yani burada şey, şeyimiz yok. Ama dersin ya doğru ama kaç tane başı olsun kardeş, ne yapalım ya? İnsanlar nispeten öyle yani şimdi ne derim? İnşallah daha şeyler Cenab-ı Hak şeyler. Sen her millet bundan böyle şu adam hadisi böyle tahkik iman elde ederler kâfi zaten. Vaktin doğruluğunu isbatına. Öyledir yani. Ne yapalım? Ahir zamandayız. Her neyse işte öyle bakın şimdi ne diyor? Evet.
Ehli tarikat ve hakikat gibi huzur daimi kazanmak için kainatı ya nefyetmek veya unutmak, daha hatıra getirmemek değil.
O zikirlerde artık düşünmez yani. Kainat düşünmez. Zaten malum halinde yani. O ne diyorlardı? Masivaullah. Allah'tan musu düşünmez. Bu, bu yol ise aynı o şeylerde tevhid delilleri, tevhid hakikatleri, tevhid alametleri ders alıyor. Bu da Kur'an'dan gelmiş, birisi Kur'an'dan. Okuyor ayetleri. Hani var ayetler, ilahi ne düşünür? Buyur işte. Al buyur işte. Al işte onuncu söz. Oku hocam.
Oku, tamamdır.
Bismillahirrahmanirrahim. Fanzur ila asari rahmetillah. Keyfe yuhyil ardı ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyil mevtâ ve huve alâ kulli şeyin kadir.
Hadi daha ilerlede. Kur'an'ın diyor üçte bir ayetler haşra aittir. Haşrın delilleridir diyor. Kur'an'ın üçte biri. Elhamdülillah. Evet buyurun.
Belki kainat kadar geniş bir mertebe-i huzuru kazandırdığını ve geniş ve külli ve daimi kainat vüsatinde bir ubudiyet dairesini açtığını gördüm.
Ha, bile orada ya olsun, bir boşuna olsun.
Hem kainatı baştan başa ayneler hükmünde tecelliyat-ı esmaya mazhariyetlerini öyle gösteriyor ki gafletin imkanı olmuyor. Hiçbir şey huzura mani olmuyor. Ehli tarikat ve hakikat gibi ehli tarikat ve hakikat gibi huzuru daimi kazanmak için kainatı ya nefyetmek veya unutmak, daha hatıra getirmemek değil, belki kainat kadar geniş bir mertebeyi huzuru kazandırdığını ve geniş ve külli ve daimi kainat vüsatinde bir ubudiyet dairesini açtığını gördüm.
Evet.
Daha var fakat şimdi bu kadar yazdırıldı.
Kainat müsaadesine giren bir ubudiyet dairesi. Tefekkür gibi. Elhamdülillah, her neyse. Böyle arkadaşlar yani. Ya Allah kabul etsin. Elhamdülillah. Biz işte böyle bir nasıl işte, hani tarikette var ya, ta gençliğinde var ya, teceddüt taraftarıymış yani. Ta o zamanlarda teceddüt yani. Medrese ilimlerinde bir yenilik yapmak. O, o, değil mi öyle değil mi orada? Değil mi nasıl diyor?
Medrese ilimlerinde yeni bir tarz getirmek. Din ilimleri ilimlerin beraber okutulması.
Tarih, ne tarikette mi? Ha, ya, onu, onu bul burada. Hmm. Nerede bu? Buldum sen onu. Evet muhterem kardeşler. Cenab-ı Hak kabul etsin. Neyse hava epey aldın mı? Yok yok yok, ben çocuklar gayet hoş da orada bunu düşünüyorum. O da ne şey ha?
Burası.
Ha? Nerede orası? Nerede orada biliyorum. Ben orası, orası şey oldu.
Burası.
Başka mı? Bak bakayım niye bakayım?
Hulasa ali ilimler ve ali ilimler.
Değil.
Bu bir yerde var. Ha, Zerdüşt şey var diyor orada kitapta. Hangisi? Bir. Her şeyde. Ben de bunu diyor. Hangisi? Şurada. Şurada bulamadım. Evet. Gel bakalım ha, sen de orada değil mi? Neyse. Ben şöyle buyurun. Arkadaşlar, şimdi biz artık ona şey etmeden edemeyiz yani. Şimdi mesela ne diyor bakınız, bir bana bunlar biraz daha bize mi biliyorsunuz ya? Ne? Son bu, bu iki ay içerisinde yani on bir Ocak'ta Yemen'de, otuz bir Ocak'ta da otuz Ocak'ta da Fas'ta böyle sempozyum oldu yani. Bu konferanslarda alimler yani nurları okuyarak şeyde bulunurlar söyleyeyim. Yani tebliğde bulunuyorlar yani. Ha. Nihayet şey yani. Hep okudun mu hepsini? He? Öyle mi? Niye okumadınız ya? Verin, ya kadar verin. Olursun, elini uzatan insan ver verir. Ver ya, ver ya, bırak onu. Ha. Evet, bu kayyum bahsi bakınız. Evet, her şey hikmet vücudu ve gaye fıtratı ve fayda hılkatı belirtici hayatı üçer nevidir. Hem her şeyin hikmeti, hikmeti vücudu yani. Şimdi bu zat mutemet oku.
İslam'dan önce ve sonra gelen bilumum felsefecilerin üzerinde ihtimamla durdukları üç temel nokta vardı. Bunlar bir, kainatta hakikati mutlaka nedir?
Oku bakayım ben.
İki, hikmet-i vücut ve gayesi nedir? Üç, insan nedir ve bu kainatta üstlendiği rol nedir?
Peki, peki, peki. Gel çalış, gel otur, otur.
Ve bu üç nokta etrafında dolaşarak tasavvur edilen El-Medinetul Fazıla, yani mükemmel hayatı keşfetmeye ve o mutlak kemalat ve güzelliğe ve o saadet ve mutluluğa ulaşmaya çalışmışlardır.
Şimdi şey, sorun bazılarına da bazı Eflatun fikri dediler, bazıları dediler ki bu Farabi'nin şeyidir. Felsefenin beyanı, yani el-Medinetül Fadıla, yani saadete ulaşmak, gerçek saadetli şehir.
Onu, buna işte buluş, bunu bulmak, bulmak. O tarz ve orası ne diyor?
Ve bu üç nokta etrafında dolaşarak tasavvur edilen El-Medinetul Fazıla, yani mükemmel hayatı keşfetmeye ve o mutlak kemalat ve güzelliğe ve o saadet ve mutluluğa ulaşmaya çalışmışlardır. Felsefeciler bu saadeti maddede aradılar. Maddiyatta, yani malda, parada, eşte, evlatta, zinette, saltanatta, şöhrette aradılar. Ama hakiki cemal manasını taşıyan o beklenen saadeti hiçbirisinde bulamadılar. Bu defa bir nokta ortaya çıktı. O da hulud dediğimiz ebediyet, yani sonsuzluk. O da elde mevcut olmadığına göre en nihayet dediler ki, kainatta bil asale, yani hakiki olarak güzellik, cemal, mükemmeliyet diye bir şey yoktur. Bu görünen güzellikler, kemalat ve cemallerin umumu farazi ve nispi şeylerdir.
Öyle demişler sonra yani. Mümkün değil demişler, bulunmaz. Sonra
Bunlar